Gittim geldim. G S beş yüz mü Kawasaki R beş mi? Şimdi bakıyorum Kawasaki R beşte su soğutma var. Ee, ama şey yok, disk fren yok. G S beş yüze bakıyorum. G S beş yüzde disk fren var ama radyatör su soğutma yok.
Radyatör soğutma yok. Evet.
Hava soğutmalı. Yani, e, o zaman demiştim ki ya arkadaş şunun ikisinin bir arada olanı yok mu?
Ya maalesef.
Hani hem radyatör su soğutmalı hem arka tek amortisör hem de e, ön arka disk fren olanı yok mu derken yoktu o zaman, şey vardı.
Evet, evet, evet.
Yani bu kategoride yoktu benim istediğim motorlardan.
Şimdi bu şey ya, yani bu e, modelde, her modelde, yeni çıkan her modelde getirilen farklılıklar bunlar. Şimdi bir anda hepsini birden uygulamıyorlar. Belki o zamanın şartlarında öyle bir şey yapma gerekiyordu.
Aynen aynen işte onu anlatmaya çalışıyorum.
E, yani işte mesele bu.
O ara yoktu arkadaşlar. Ben Kawasaki R beş aldım. Kawasaki R beşi kullandım. Güzel motordu, iyiydi.
Evet.
Ama işte eksikleri vardı. Neydi? Fren eksikti mesela. Fren, frenleri zayıftı. Frenler yetmiyordu o motora. Ağır olmasına rağmen frenler yetmiyordu. Yakıtı biraz